Bu bitkilerden elde edilen gıdaların besin değerleri geleneksel olanlara göre kimyasal içerik bakımından değişir. Aslında gıdalar içlerinde binlerce farklı maddeyi taşıyan oldukça karmaşık bir yapıya sahiplerdir. Bu maddeler proteinler, yağlar, karbonhidratlar, mineraller, vitaminler ve çok sayıda küçük moleküller şeklinde tanımlanabilir. Bir GDO bitkiden üretilmiş gıda ile geleneksel gıdanın arasındaki kimyasal içerik farkının belirlenmesi besin eşdeğerliliği çalışması adı altında toplanır, gruplandırılır. Ki bu besin eşdeğerliliği çalışmaları GDO'lardan üretilen gıdaların markete çıkmadan önce yapılması gereken ilk testlerden biridir. Besin eşdeğerliliği çalışmalarında referans bitki olarak geleneksel olarak yüzyıllardır kullanılan geleneksel besinler kullanılır ve bunların tam olarak güvenli olduğu kabul edilir. Ve her iki grupta çok sayıda besin maddeleri bakımından analizler yapılır. Arada bir önemli fark bulunursa ve hatta genetik değişiklik geçirmiş bitkiden elde edilmiş olan besinde geleneksel besine göre bir fark bulunursa bu gıdanın üretilmesi ve tüketilmesi kesinlikle yasaktır.